Merhaba, bugün hepimizin bildiği o sarsıcı öyküye, Franz Kafka'nın dönüşümüne biraz farklı bir gözle dalıyoruz. Elimizde bir analiz var. Bu eseri sosyolojik açıdan e, özellikle modern toplumdaki yabancılaşma ve insan ilişkileri bağlamında inceliyor. Bugün sizinle bu analizi biraz deşeceğiz. Amacımız ne peki? Analizin bize sunduğu ana yola odaklanmak, Kafka'yı Marksist bir perspektiften okumak. Kaynak metin diyor ki, öyküdeki eleştiriler, hani o kapitalist sistemin bireyi kendine, emeğine, çevresine yabancılaştırması var ya, işte Marksist düşüncedeki o yabancılaşma kavramıyla acayip örtüşüyor. Başka yorumlar da var tabii ama biz bugün özellikle bu ekonomik temelli yabancılaşmaya bakacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Kafka'nın dünyası ve Marksist okuma. İlginç olacak.
İlk olarak şunu bir hatırlayalım belki. Kafka ne zaman yazıyor? on dokuzuncu yüzyıl sonu, yirminci yüzyıl başı, sanayileşme hızlanmış, Prag'da yaşıyor ve bin dokuz yüz on beşte Dönüşüm yayımlanıyor. Hikaye malum, pazarlamacı Gregor Samsa bir sabah uyanıyor, kendini dev bir böceğe dönüşmüş buluyor.
Evet.
Ama işin tuhafı daha ilk andan itibaren adamın paniği fiziksel durumundan çok aman tanrım işe gidemeyeceğim paniği.
Aynen öyle. Bu bile tek başına çok şey anlatıyor aslında.
Analizde tam buraya parmak basıyor zaten. Gregor sanki o sanayi toplumunun dişleri arasında kaybolmuş, kimliğini tamamen işiyle tanımlayan bir prototip gibi değil mi?
Kesinlikle. O ilk şok anındaki düşünceleri inanılmaz yani. Kaynakta da alıntılanmış o meşhur iç konuşması. Nasıl da güç bir mesleği seçmişim diyor. Sürekli yolda olmak, düzensiz yemekler, hiç kalıcı samimi olmayan ilişkiler.
Şeytan görsün hepsinin yüzünü diye bitiriyor hatta.
Evet, sesi değişiyor mesela. Aklına ilk gelen ne? Pazarlamacıların meslek hastalığı, soğuk algınlığı.
Yani metamorfozdan çok işini kaybetme korkusu. Bu kimliğinin ne kadar işle bütünleştiğini gösteriyor hakikaten.
Çok net gösteriyor. Ve bu durum çalıştığı firmanın temsilcisi kapıya dayanınca iyice trajikomik bir hal alıyor.
Evet, o temsilcinin tavrı buz gibi.
Tek derdi, Gregor neden işe gelmedi? Son zamanlardaki performansı neden düşük? Gregor ne yaşıyor, nasıl bir travma içinde zerrece umurunda değil.
Üstüne bir de tehdit ediyor.
Hem de nasıl? Analizde de vurgulanan o sözler var ya, performansınız tatmin edici değildi. Sizi savunmak için içimde en ufak bir istek kalmadı. İşteki konumunuz da pek sağlam değil.
Of, çok sert.
İşte tam burada analizin işaret ettiği o nokta çok netleşiyor. Modern toplumda insanın değeri neye indirgeniyor? Fonksiyonuna.
Ne olduğun değil, ne işe yaradığın.
Aynen öyle. Varlığının anlamı sistem içindeki işlevinle ölçülüyor. Ontolojik değerin falan hak getire.
Peki, tam bu noktada Marksist perspektif nasıl devreye giriyor? Analiz diyor ki, Kafka'nın eleştirisi burada yoğunlaşıyor.
Evet, tam da burada.
Analiz diyor ki, Marx'ın o meşhur yabancılaşma kavramı dönüşümü anlamak için kilit. Birkaç boyutu var bunun. İlki az önce konuştuğumuz şey, iş güvencesizliği, İşini kaybetme korkusu. Kapitalist sistemde emeğini satmak zorunda olan herkesin hissettiği o temel baskı.
Temsilcinin tehdidi de bunun kanıtı gibi.
Tam olarak Gregor ne kadar kolay harcanabilir, sistem için sadece bir araç. Performansı düşünce varlığının bir anlamı kalmıyor sanki. İkincisi, ki bu belki daha da temel, Marx'ın vurguladığı o kendi emeğine ve ürettiğin şeye yabancılaşma durumu. Gregor işinden nefret ediyor, bunu biliyoruz. Tek bir motivasyonu var, ailesinin patronu olan borcunu ödemek.
Hep diyor ya, şu borç bitsin istifa edeceğim diye.
Aynen. Yani yaptığı iş onun için bir kendini gerçekleştirme alanı değil. Yaratıcılık, tatmin, yok öyle bir şey. Sadece hayatta kalmak, borç ödemek için katlanılan bir angarya. Emek, insanın özünden kopuyor. Sadece para kazanmak için satılan bir şeye, bir metaya dönüşüyor.
İşte bu insanın kendine yabancılaşmasının en temel biçimlerinden biri değil mi Marksist düşüncede?
Kesinlikle kendi potansiyeline, kendi özüne yabancılaşıyorsun.
Analizde bir de metafetişizmi kavramı geçiyor. Bu tam olarak ne demek Gregor özelinde? Biraz soyut kaçıyor gibi.
Aslında hiç de soyut değil, öyküde çok somut. Şöyle düşünelim. Metafetişizmi en basit haliyle şu. Metaların yani paranın, ürünlerin kendi başlarına bir gücü varmış gibi algılanması. Bu algı o metaların arkasındaki insan emeğini, toplumsal ilişkileri falan görünmez kılıyor. Gregor'un patronuyla ilişkisi mesela. Mükemmel bir örnek. Aralarında insani sıfır bağ var. Bütün ilişki ne üzerine? Borç ve para.
Patron sadece borç ödenmesi gereken bir otorite.
Evet. Para her şeyin aracısı, belirleyicisi olmuş. Analist de hatırlatıyor. Marx parayı insanoğlunun yabancılaşmış yeteneği diye tanımlıyor.
Yani insanın kendi potansiyelini temsil etmesi gerekirken ona hükmeden yabancı bir güce dönüşüyor.
Aynen öyle. Gregor'un bütün hayatı da bu yabancı gücün kontrolü altında resmen.
Bu ekonomik baskının sadece iş hayatını değil, en temel insani ilişkileri yani aileyi bile nasıl çarpıttığı. Belki de öykünün en vurucu yanı bu.
Kesinlikle. Analist de zaten Marx'ın o kapitalizmin aile bağlarını bile nasıl metalaştırdığı, kabalaştırdığı yönündeki fikirlerine atıfta bulunuyor.
Başlangıçta Gregor ailenin her şeyi, tek geçim kaynağı.
Evet, bütün aile ona yaslanmış durumda. Onun emeği üzerinden yaşıyorlar. Bu ilk bakışta sevgi, saygı gibi görünse de,
Temelde ekonomik bir bağımlılık aslında.
aynen, Gregor ailenin işe yarayan parçası.
Ama dönüşümle birlikte bütün dengeler alt üst oluyor. Ekonomik işlevini kaybettiği anda ailedeki yeri de değişiyor.
O sevgi, saygı nasıl da çabuk buharlaşıyor değil mi? Özellikle babanın tavrı.
İnanılmaz bir düşmanlık.
Onu odasına itmek için baston kullanması, sonra o elma fırlatma olayı, sırtına saplanıyor elma ve belki de ölümünü hızlandıran o yara. Çok acımasız.
Çok. Analiz de bunu tam olarak Marx'ın işaret ettiği yere bağlıyor. Kapitalist ilişkilerin doğasındaki o kayıtsızlık, rekabet, hatta düşmanlık, toplumun en küçük hücresi olan aileye kadar sızıyor. Gregor artık para getirmiyor, e, o zaman bir yük. Varlığı ailenin yeni düzenini bozuyor.
Babanın öfkesi aslında sistemin işe yaramayanı dışlama refleksinin ailedeki yansıması gibi yani.
Analiz öyle okuyor, evet. Para ve ekonomik fonksiyon, sevgi ve şefkatin önüne geçiyor. Çok net.
Ve tabii Grete, kız kardeşi, en yakın olduğu kişi. Başta en çok o ilgileniyor gibiydi.
Evet, ona yemek getiren, odasını temizleyen oydu. Ama onun ihaneti belki de en acı olanı.
Neden?
Grete'nin durumu da analize göre çok katmanlı. Başlangıçtaki o ilgisi, şefkati bile belki hani Gregor iyileşir de tekrar para kazanır umuduna dayanıyor olabilir.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Ne zaman ki Grete kendisi çalışmaya başlıyor, yani kendisi ekonomik bir değer üretiyor, biraz bağımsızlaşıyor, işte o zaman Gregor'a tavrı yüz seksen derece dönüyor.
Artık Gregor sadece iğrenç bir böcek, bir ayak bağı.
Ondan kurtulmamız lazım diyor. Ailede bunu ilk söyleyen o. Başka çaresi yok. Bu düşünceye katlanamıyorum.
Bu değişim inanılmaz gerçekten.
İnanılmaz. Analiz bunu şöyle yorumluyor. Grete aslında bir bakıma sistemin yeni kurbanı oluyor. Gregor'un boşalttığı o işlevsel birey rolünü üstleniyor, çalışmaya başlayarak sisteme dahil oluyor ve bu süreçte farkında olmadan sistemin değer yargılarını içselleştiriyor.
İşe yaramayan ağabeyinden kurtulma isteği bu yeni kimliğinin bir parçası haline geliyor.
Aynen. Başlangıçtaki şefkati bile belki de dediğim gibi ekonomik beklentilerle gölgelenmişti en başından beri. Bu da işte yabancılaşmanın sadece kendine, işine değil en yakın bağlara bile nasıl sızdığının trajik bir örneği.
Peki Gregor'un fiziksel dönüşümü, yani bu dev böcek metaforu, bu Marksist okumada tam olarak ne anlama geliyor?
Analiz diyor ki bu fiziksel dönüşüm aslında çoktan başlamış, daha derin bir yabancılaşmanın sadece somutlaşmış, görünür hale gelmiş hali. Gregor'un bilinci yerinde, düşünüyor, hissediyor ama kimseyle iletişim kuramıyor, sesini bile anlamıyorlar.
Evet, o kısım çok etkileyici.
Bu durum Marx'ın modern toplum eleştirisiyle çok paralel. İnsanlar evet fiziksel olarak belki daha yakın, şehirler, teknoloji vesaire ama duygusal olarak, anlamlı iletişim olarak giderek uzaklaşıyor, yabancılaşıyor.
Gregor'un asıl trajedisi bedeni değil yani.
Değil. Asıl trajedi bu değişim yüzünden ekonomik değerini yitirmesi ve bunun sonucunda en yakınları tarafından bile dışlanması, anlaşılmaması. Bir hiç muamelesi görmesi. Yabancılaşmanın zirvesi bu.
Analizde yabancılaşmanın farklı türlerinden de bahsediliyor galiba. Toplumsal, teknolojik, varoluşçu falan.
Ama ana odak hep ekonomik mi kalıyor?
Evet. Kaynak metin başka yabancılaşma teorilerine de şöyle bir değiniyor. Mesela Robert Blauner'ın işe yabancılaşma kavramı var. İşin monotonluğu, tatminsizlik gibi. Ki Gregor'un durumu buna da uyuyor aslında. Rutin iş, denetim hissi, o temsilcinin gelişi, memnuniyetsizlik, bunların hepsi var öyküde.
Ve Marksist analizi destekliyor bu unsurlar.
Aynen. Ama analize göre dönüşümdeki temel eleştirinin kökleri en çok Marksist perspektifteki o ekonomik temelli yabancılaşmada yatıyor. Diğerleri bunun sonuçları veya yansımaları gibi daha çok.
Anladım. O zaman özetle şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu analize göre Kafka o rahatsız edici böcek metaforuyla sadece bireysel bir durum anlatmıyor, aynı zamanda modern kapitalist toplumun bireyi nasıl bir nesneye, bir metaya dönüştürdüğünü, ekonomik işlevine indirgediğini ve bunun sonucunda onu hem kendine hem de çevresine karşı nasıl duyarsızlaştırdığını, yabancılaştırdığını gösteriyor. Çok güçlü bir toplumsal eleştiri yani bu.
Kesinlikle. Analizin vardığı ana sonuç bu. İnsan ilişkileri bile alınıp satılır hale geliyor. Değeri parayla ölçülüyor. Gregor'un hikayesi bu sistem içinde bireyin kendi emeğine, yaratıcılığına, potansiyeline ve en sonunda insanlık onuruna nasıl yabancılaştığının çok karanlık bir portresi. Kaynak da altını çiziyor. Öyküdeki yabancılaşmanın ana motoru büyük ölçüde ekonomik sistemin kendisi.
Kafka'nın dönüşümüne bu Marksist pencereden bakmak, öykünün anlam katmanlarını daha da bir derinleştiriyor hakikaten. Ekonomik baskının ve salt işlevselliğe indirgenmenin, bireyi sadece işinden değil, kimliğinden, özünden, en temel bağlarından bile nasıl koparabileceğine dair çok sarsıcı bir okuma sunuyor bu analiz bize.
Şöyle bir soruyla bitirelim o zaman, sizi de biraz düşünmeye itelim. Gregor Samsa o sabah bir böcek olarak uyanmadan hemen önce ne kadar insandı aslında? Analiziniz de çeşitli yerlerde ima ettiği gibi belki de asıl dönüşüm sistemin onu çoktan ruhsuz bir üretim aracına, bir çarka, sadece bir fonksiyona indirgemiş olmasıydı.
O sabahki fiziksel değişim sadece bu içsel ve toplumsal dönüşümün korkunç bir şekilde görünür hale gelmesiydi belki de.
Peki ya bizler? Günümüzün koşturmacası içinde farkında bile olmadan hangi görünmez dönüşümlere uğruyoruz acaba? Kendi özümüze ve birbirimize ne kadar yabancılaşıyoruz? Üzerine düşünmeye değer sanırım.
Kafka'nın bu unutulmaz eserini ve onun Marksist yorumunu bizimle birlikte derinlemesine incelediğiniz için çok teşekkürler.